Sokak TV vardı, yabancı basın kuruluşları vardı. Müthiş günlerdi tabii. Mesela TGB'yi de, o zamanki TGB'yi tabii. Şimdi TGLB, TTT, PTTT falan oldular onlar. <laughs> O zamanki TGB'yi de parka getirenlerden biri benim. Hatta o tarihte hatırlarsanız Aydınlık Gazetesi'nin stajı çok yükseldiğinde de ulusal kanalda bir ses kaydı düştü medyaya. Aman bugün biri ölmedi ki diye bir konuşma düştü tiraj arttırmak için. Yani aslında Gezi'den herkes nemalanmaya çalışıyordu. Sen de o yıllarda yanılmıyorsam CNN'deydin. Sık sık Penguen seyrediyorduk.
Ben evet Taksim'den
<laughs> Penguenlerin bütün özel hayatını izledi Türkiye.
ben aslında orada şunun altını çizmek lazım.
Zaten Türkiye çok acayip bir ülke bak.
Bu çok bence önemli. Kimseye de meydanı boş bırakmamak lazım. Cuma sabahı Kanal D'de İrfan çok cesur ve çok güçlü bir yayın yaptı. İrfan'ın yaptığı o yayın onun kovulmasına neden oldu.
Aynen. Değirmenci ismiyle söyleyelim.
CNN'deki cesur yayınları da pazartesi itibariyle aralıksız ben yaptım. Parka girdim.
Sen başladın.
Oradan yayın yaptım ve biz parktan destek gördük. CNN adı ya da NTV adı nefret doğururken, Habertürk adı nefret doğururken orada olduk. Ama ilginç bir şey daha var. Çok ilginç bir şey daha var. Dünden onu gösterebilir belki ne denir ona, Çağla. Parkta CNN'den bir başka kişi daha vardı. Ahmet Hakan. Ve Ahmet Hakan olup bitenler konusunda fotoğraflar çektirmişti. Efendime söyleyeyim beyanatlar vermişti. CNN'de olup bitenleri ben bir gün anlattım burada ve aslında önemli ve kritik bir mesele var ama Ahmet Hakan gelene kadar sana şunu söylemek istiyorum. Barbaros, benim tahminimi söyleyeceğim. Ben de fikrini önemsiyorum. Evet, işte burada Ahmet Hakan'ın Gezi Parkı anısı, Sırrı Süreyya orada, sanıyorum Gürsel orada ve Ahmet Hakan da mutlu. Bir de burada söyleşisi var. Burada anlatıyor. Gezi çok önemli diyor. Türkiye adına muazzam diyor falan. Bunları da söylüyor yani. Çocuğun hakkını yemeyelim. <clears throat> Şimdi ben şunu söylemek istiyorum. Dün bir haber düştü. Barbaros, bu çok ciddiye alınacak bir haber. Ama önce senin çok sevdiğin arkadaşın Ahmet Hakan Coşkun'un <clears throat> Gezi'deki duygularını bir dinleyelim.
Sosyoloji açıdan, toplumsal açıdan, kültürel açıdan, siyasi açıdan incelenmesi, araştırılması gereken bir hareket. Bu çünkü eski Türkiye'de ortaya konmuş herhangi bir tepkiselliğe benzemiyor. Bambaşka türde bir şey. Hala devam etmekte. Böyle yukarıdan bakıp Soğukkanlı bir şekilde bu hareketin analize tabi tutulması lazım. Bu henüz yapılmadı. Ben de yapmadım, yapamadım. Yapacağımız bir aşamaya da gelmedik. Çünkü hala tamamlanmamış bir şey. Ama çok kendi nevi şahsına münhasır, çok farklı, değişik bir hareketle karşı karşıyayız. Yeni bir şeyle karşı karşıyayız. Bütün ezberleri bozan yepyeni bir hareket tarzı bu. Yorumlamakta güçlük çekiyoruz. Bittikten sonra belki biraz daha soğukkanlı değerlendirebileceğiz.
Peki buraya dair bir çağrınız var mı izleyenlere, izleyicilerimize?
Ben sadece yani bir çağrıda bulunamam. Ben gazeteciyim. Ben sadece gözlem yaparım, gözlem yapıyorum. Ama hani bir vatandaş olarak tek çağrım şu olabilir. Şiddete asla izin verilmemeli. Barışçıl bir gösteri olmalı. Barışçıl gösteriler demokratik ifade hakkıdır. Hakkına girer. En büyük haktır. Dolayısıyla tek çağrım bu olabilir. Yani şiddete başvurmadan her türlü taleplerin dile getirilmesi.
Tek çare bu. Tek çare de bu. Ne düşünüyorsun Ahmet hakkında? Barbaros, Ahmet hakkında ne düşünüyorsun? Çağla, Ahmet beni duyuyor, Barbaros beni duyuyor mu? Beni duyuyor musun? Evet, herhalde Barbaros beni duyamadı. Bir daha döneceğiz oraya. Ahmet Hakan'ın bu değerlendirmelerini dün de vermiştik. Ben Barbaros'un fikrini merak ediyordum ama size iki şey söylemek istiyorum. Bir tanesi, dün bir haber düştü. Bu haber doğru mu değil mi bilmiyorum ama bu haberin doğru olduğunu varsayarsak çünkü Türkiye çok büyük bir tehlike içerisinde. O da şu, hani aklınızda bulunsun. İşte Gezi döneminde ekranda bulunanlar bazı televizyonlar ve televizyoncular kimi tanık olarak, kimi de sanık olarak karşımıza çıkacak deniyor. Ben doğrudan Halk TV'nin hedef alındığını düşünüyorum. Halk TV'nin ilişki ağı zaten problemli olduğu için oradaki arkadaşlarımızı gerçekten hedef alarak bir tutum takınacaklarını düşünüyorum ve bundan büyük endişe duyuyorum. Büyük haksızlık olur. Orada bir kuruş bile herhangi bir beklentisi olmaksızın pek çoğu maaş almadan sabahlara kadar çalışan kameramanlarıyla, muhabirleriyle, spikerleriyle ekranda mücadele eden o insanlar o duyguyu birinci sınıf bir sorumluluk duygusuyla taşıdılar. Ve aslında bir gecekondu televizyonu bile olmayacak seviyede berbat bir teknolojik durumda olan Halk TV o gün toplumun ilgisini çeken, o gün toplumun ihtiyacına yönelik karşılık bulan bir kanal haline geldi. Bunun altını çizmek isterim.
Ve bugün eğer siz Halk TV'yi yargılamaya kalkarsanız, Halk TV'deki arkadaşlarımızı yargılamaya kalkarsanız, bir kere bugünkü Halk TV ile o günkü Halk TV'nin arasında hiçbir benzerlik yok. Büyük bir uçurum var ama nihayetinde Halk TV, Halk TV yapan halk idi. Yöneticilerinin ihanetine rağmen, oradaki Şaban ve Hakan'ın ihanetine rağmen o Halk TV bambaşka bir duruma geldi. Barbaros, dün gelen bir haberi konuşmadan önce şu Ahmet Hakan hakkında neler olup bitiyor?
Ya
Sahip çıkmış ama tam kavrayamamış olanı.
şimdi tabii Ahmet Hakan'ı ben Teşvikiye'deki House Cafe'deki elinde şarap kadehli günlerini biliyorum. Yani Ahmet Hakan'ı <laughs> benim çok arkadaşım değil. Yıllar önce büyük bir terör saldırısında biz Teşvikiye'de vesaire diye bir galeri açarken açılışı ertelemiştim. Onunla ilgili de bir taş atmıştı bana, yani her zamanki gibi Barbaros ortaya çıktı diye. Sever beni ilgiyle takip etmeyi, artık ilgi alanları içine girip girmediğimi bilmiyorum. Nasıl bir yönelimi olduğunu da bilmiyorum.
Sen
Çok da tanımıyorum.
önemli bir entelektüelsin.
Ben, yok canım, ben dantel lektüel, dantel, kadın terzisi, dantel lektüel.
Hepimizin ilgi alanına girersin. Hayır yani niye ilgi alanına girmesin ki?
Neyse, konumuz Ahmet Hakan'a indirme Gezi Parkı'nı.
Benim varlığım.
Oralara indirmeyelim biz Gezi direnişini. Ahmet Hakan'a falan indirmeyelim.
Yo ben şunun için, bir dakika, bir dakika. Ben şunun için söyledim. Şimdi şöyle bir durum var. Ayşe Barım'a yapılan suçlama, Halk TV'deki o gün görev yapan arkadaşlara olası bir suçlamanın gelecek olması, ekranda Halk TV'nin yanında duranlara karşılık aynı zamanda tabii onun yanında durmak kadar Gezi'nin de yanında durmak tabii bu anlama geliyor. Bugün sen de biliyorsun işte Tamer'den tut, Engin Altan düz taban, düz yatan neyse ona tut, birçok insan oradaydı. Şimdi bunların içerisinden seçecekler mi? O bağlamda söylüyorum. Yoksa Ahmet Hakan'ın canı cehenneme.
Tabii Mustafa Sarıgül de oradaydı yani. <laughs> Sırrı Süreyya de oradaydı. Önder Açıkbaş da oradaydı. Yani orada olmayan yoktu. Kimi merakından geldi, kimi katılım için geldi, kimi görmek için geldi. Bilmiyorum, hatta biz büyük bir düğünden Esma Sultan'dan çıkıp smokinlerimizle, gece elbiselerimizle parka geldiğimiz geceyi hatırlıyorum ben. Hiçbir zaman öyle iddia edildiği gibi taciz, tecavüz, istismar falan olmadı o parkta. Yani bu iftiralar çok çirkin şeyler. Her neyse, işin aslına dönmek gerekiyor. Gezi Parkı aslında hani hiç kimsenin yaşam tarzına karışmıyoruz ifadeleri bugün çok sık kullanılan ve çok sık ağza alınan demokrasiden şaşmadık ifadelerine nazire gibi tüm halkların, tüm farklılıkların ve çeşitliliklerin kardeşçe bir araya geldiği bir eylemdi. Sadece Cumhuriyet tarihinin değil, belki de Osmanlı da dahil 1000 yıllık bir devlet tarihinin şiddet olmadan yani Direnişçilerin şiddeti olmadan, tabii ki müthiş bir polis şiddeti vardı. Yani Harbiye'de, Ordu Evi'nin önünde bir arkadaşın gözü çıkmıştı. Dışarıda sallanıyordu ve onu yanan barikat ateşinin içine attılar adamı yani. Biz bunları gördük, bu vahşeti. Kimyasal sulu ve dünya nasıl duydu? Aslında onu çok Türk halkı bilmiyor. Bravo Foundation diye, Bravo Vakfı diye bir vakıf var. Bu Bahreyn'de aşırı kullanılan CS gazı, yani biber gazı ile ilgili bir rapor hazırlamak üzere 30'dan fazla dünyaca ünlü aktivist, hak savunucusu Türkiye'de toplantıdaydı nihai raporu yazmak için. Bunların bir kısmı Taksim'deki Marmara Oteli'nde, bir kısmı da Tepebaşı'ndaki Marmara Oteli'nde kalıyordu. Ve o tarihlerde sevgili dostum Şeyda Taluk şimdi No Peace Without Justice grubunun, ki Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin kurucu vakfıdır İtalyan, onun başkanı olan Tara O'Grady ile tanıştık biz orada ve bu grup, düşünebiliyor musunuz ironiyi? Biber gazının yasaklanması ve Bahreyn'deki aşırı biber gazının kullanımının durdurulması için rapor yazmak üzere İstanbul'a geldiğinde Taksim'de kendilerini daha yoğun bir gazın içinde buldular. <laughs> Ve dünya böylece duydu Taksim'i aslında.
Barbaros,
Yani çünkü
bugün şunu konuşmamız lazım. Bu çok önemli. O yüzden hepimiz bunu söylememiz lazım. Gezi